Almanca konuşsana.
Konuşmam. Yoruldum.
Şuraya oturalım mı?
Sen sigara mı içiyorsun?
Yeni
Bizim maister gavurun Allah'ı tad vermiyor. Konuştuk arkadaşlarla. Bunu bir sıkıştırdık helada. Zebella gibi namussuz ama korkak.
Onlar korkak olur karı gibi.
Yunanlı'dan İtalyan'dan korkmaz ama Türk dedim mi?
Bunların bir pelvanı var, Petrov diye, gavur Petrov.
Abi Bulgardır o, biz çok duyduk namını Bulgarya'da.
Namı da bir bok olsa. Ben pelvan deyince Yusuf'u bilirim.
Yusuf'u bilirmiş. O kadar bilirsin sen. Babam derdi, hergeleci gibisi yok. Yusuf boy, pos, gösteriş. Hergeleci ufak ama tuttu mu cin çarpar gibi süratli.
Hergileci şuncacık sanırsın çingene.
Sensin çingene be! Hasan!
Kalsaydın be Himmet dayı. Hergeleci gibisi yok ama.
Abi Cevdet aç bir viski, Almancı olduğunu anlayalım.
<laughs> İçeceğin viski olsun be. Tevfik abi, ayıp ettin.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır.
Memleket her gün düğün, bayram. Oynamaktan geçilmez.
Buldun oynayacak adamları, hepsi boklaştı. Cazcı oldu herkes.
Hadi be, alacaksın Kırkpınar'ı işte. Hadi.
Hadi pehlivan, kalk. Hop, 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 hop. Hop, hop.
Wenn die Soldaten durch die Stadt marschieren, öffnen die Mädels die Fenster und die Türen.
İç bakalım pehlivan, dualıdır, alacaksın kemeri. Bir sene bedava tıraş benden.
Sabahlan gidiyoruz, haberim yok deme.
Pehlivan varken bana ne gerek be? Dükkanı kime bırakayım, yakın bir yer olsa neyse, ekmek parası vallahi.
Neyin var baba?
Bir şeyim yok. Soğukladım herhalde.
Doktora götüreyim mi seni?
Bir şeyim yok benim. Bir şerbet yapsın tatlı tatlı.
Bu Alman'ın en kuvvetli ilacı. Her derde deva.
Acıymış Meret.
Bir tane de şundan iç dayı.
Nasıl oldu babam?
İnlemesi kesildi. Rahatladı biraz. Sen yatsaydın sabah erken...
Uykum yok, sen yat. Bir ihtiyacınız olursa Tevfik Usta'ya deyin. Gelince hesaplaşırız.
Abim biraz verdiydi, bize yeter.
Hadi be, gecikiriz. Pehlivan nerede pehlivan?
Çıkıyorlar.
Hadi gecikmeyelim.
Babama iyi bak.
Bir şey olmaz be. Eski toprak o, demir gibi. Bismillah.
Bayrağı unuttuk Cemile, bayrağı!
Baba ne kalktın, hastasın.
İyiyim ben, hiçbir şeyim yok.
Öpeyim baba. Hakkını helal et.
Helal olsun. Bilal, birkaç kuruş para var burada. Belki mi lazım olur.